Maraş merkezli depremlerde büyük zarar gören Antakya'da incelemelerde bulundu ve Antakya'yı görmeyen depremi gördüm demesin ifadelerini kullandı.
Antakya'da ilk andan bugüne kadar yaşanan şey büyük bir koordinasyonsuzluk.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur ve İstanbul Milletvekili Ali Şeker, 6 Şubat depreminin büyük yıkıma yol açtığı kentlerden Antakya'da inceleme yaptı. Özel, afet bölgesinde açıklamalarda bulundu.
Bu İmsel apartmanı göçtü ve altında onlarca kişi kaldı. Şu anda çalışmalar artık durmuş durumda. Maalesef canlı çıkarma umudu kalmadığı için başka enkazlarda çalışılıyor. Daha sonra buradan aşağıda kimse kalmadığı düşünülerek bir arama kurtarma yerine enkaz kaldırma yapılacak.
CHP Grup Başkan Vekili kayıpların yüksekliğine vurgu yaptı.
Bugün Antakya'yı görmeyen depremi gördüm demesin. Antakya'da koca mahalleler göçmüş durumda ve sayısını şimdiden telaffuz etmeye korktuğumuz bir kayıpla karşı karşıyayız.
Özel eksiklikleri sıraladı.
Hijyen sorunu var, su sorunu var, açlık sorunu var. Öncelikle buraya gelebildiği kadar çadırın gelmesi lazım. Buraya seyyar tuvaletlerin gelmesi lazım. Az sayıda seyyar mutfak var, bunların hızla arttırılması lazım. Ve Antakya'ya devletin ve milletin şefkatli elinin bir an önce ulaşması lazım.
CHP'li Özel, merkezi yönetim ile yerel yöneticiler arasındaki koordinasyonsuzluğa dikkat çekti.
Merkezi yönetimin yerel yönetimle koordine kuramamasıyla karşı karşıyayız. Vatandaşın umutsuzluğu artık öfkeye dönüşmüş durumda. Bir an önce çadır, ısıtıcı, mutfak ve her türlü hijyen malzemesi ve seyyar tuvaletlerin buraya gelmesi gerekiyor.